Ee, şeyi sormak istiyorum. Şimdi <coughs> devamlı e, aslında en fazla da sık karşılaştığımız bir rahatsızlıktır bel fıtığı. Şimdi hep bahsederiz bel fıtığından ama isterseniz bel fıtığı nedir diyelim. Hemen akabinde isterseniz bir de e, belimizi bir tanıyalım. Hazır maketimiz de yanımızdayken bir tanıtma fırsatı da bulmuş oluruz da izleyicilerimize isterseniz.
Evet, e, şimdi burası bel omurgasının olduğu bölüm.
Hı hı.
E, ş-, burası e, leğen kemiğimizin şöyle, e, leğen kemiğimizin arka kısmı. Buraya sakrum diyoruz.
Hı hı.
E, burada da beş tane bel omurgamız var. bir, iki, üç, dört, beş. Bunlar Latince lomber omurgalar diye isimlendirildikleri için e, lomber bir, yani L bir, L iki, L üç, L dört ve L beş olarak isimlendirilir.
Hı hı.
Burası da alt kısım. Burası e, e, karın içi aslında bu taraf. E, burası da sakrum olarak, bu kemik sakrum olarak adlandırılır. E, sakrumun adı da S bir diye geçer. Sakrum da yaklaşık beş kemikten oluşur. E, L beş S bir aralığı da burası. E, her omurganın arasında bir kıkırdak yastıkçık var.
Evet.
E, bu aslında disk şeklinde, yuvarlak, hafif böbrek şeklinde. Bakın şöyle göstereyim. E, şöyle bir böbrek şeklinde bir omurgadır bu. Biz bunu bazı e, evet, M R kesitlerinde böyle görürüz. Şöyle aksiyel dediğimiz M R kesitlerinde bunu görürüz. Buranın içinde şurası beynimizden gelen omuriliğin ve omunu saran zarın aşağıya doğru devam etmesi. Bu kuyruk sokumumuza kadar girer.
Hı hı.
Şurası kuyruk sokumu kemiğimiz. Biraz aşağıda makat var. Burada kalçalarımız. Pantolon kemerimiz yaklaşık şu hizadadır.
Hı hı.
Şöyle düşünün. Burası sırtımız, alt kısmı, belimizin arkası, bel çukurumuz burası. Burada da iç organlarımız var. Yani yüzü bu tarafa doğru dönmüş bir e, kişinin beline şöyle yandan bakıyoruz aslında. E, burada önemli yapılar kemik gövde kemiği, e, omurganın kemik gövdesi, gövdeler arasındaki kıkırdaklar, yastıkçıklar, e, omur, omurilik, beyinden gelen uzantı omurilik ki omurilik şu mesafelerde, yani L bir hizasında sonlanır.
Hı hı. Hı hı.
E, ve omurilikten çıkan tek tek şöyle gördüğümüz sinirler. Bunlar burada kesilmiyor tabii. Maket olduğu için böyle. Bunlar sonra birleşiyorlar şuralarda tekrar vücudumuzda ve bunlar tekrar ayrılıp bacaklarımıza doğru inip Bacağımızın, her iki bacağımızın e, refleksini, duyusunu, yani dokunduğumuz zaman cildinin hissetmesini, kasların kuvvetini hissetmesini ve tabii motor kuvvet dediğimiz beyinden gelen ve kasları çalıştıran e, emirleri taşıyan sinirler bunlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve şöyle bir özellik var bu sinirlerde. Bu sinirlerin her biri belli bir kas grubuna hükmeder. Yani e, şu sinir uyluğumuzu kendimize doğru çekmemizi sağlar. Eğer bu sinirde bir tümör olur, bir ezilme olur, bir kopma olur, bir kurşun gelir yaralanır ya da trafik kazasında bir kemik bunu ezerse sağ uyluğumuzu e, sağ tarafta olduğu için yüzümüze doğru çekme hareketinde problem yaşarız.
Hı hı.
İzole olarak. Aslında felç olur orası. Ama tek bir kas grubu felç olur.